Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Yamaha Y Z F R yirmi beş geldi. Motosikletimiz bu. Motorun bir hikayesi var gene. Maalesef Türkiye'de son zamanlarda sıkıntılar büyük biliyorsunuz. Hırsızlık konusunda hele çok çok büyük. Motosikleti çalmışlar. Çaldıktan sonra da başına bin bir türlü iş gelmiş tabii arkadaşımın. Yani motorunu almış ama nasıl almış? Yani ne şartlarda almış? Şanslıymış. Yani motoru bulup bir şekilde almış ama bazı bedeller ödenmiş. O bedelleri konuşacağız. Neler ödenmiş, neler kabullenip motor geri alınmış, neler yaşanmış birazdan şimdi konuşacağız arkadaşlar. Şimdi motosikleti çalıyorlar. Şöyle ufaktan hasarlar ver, veriyorlar motosiklete. Bakın daha büyük hasarlar da var. Göstereceğim şimdi. Manetinde bir hasarımız oluşmuş. Biraz yamulmuş arkadaşlar. Şimdi arka tarafa doğru gelmiş. Şimdi egzozumuza sıkıntı yaratmış. Egzoz tüpümüz sorunlu. Yani bunlar çalındıktan sonra olan şeyler arkadaşlar. Şimdi arkada seleye bakın. Selesini görüyor musunuz? Her yeri patlak. Ben sizin için çıkarttım. Bunu kırmaya çalışmışlar. Buradan girmeye çalışmışlar. Hatta şuradan kırık zaten. Bu, bu sele bu, bu arada çöp. Bunu değişeceğiz. Ondan dolayı rahat rahat size şöyle gösterebilirim. Hırsızlar tam kıramamış. Biz de tam kırmış olduk. Avadanlığını alacağız tabii. O avadanlık önemli arkadaşlar. Küçük işlerde gerçekten işinize yarayabilir. Yani anlık sorunları anlık giderebileceğiniz bir avadanlık. Yani takım var bunun içinde. Bu takımlardan bahsediyorum. Yani ne bileyim ön takımınız için mesela şuraya koymuş bir tane anahtarlık. Ön takımını bununla sıkabilirsin gibi gibi bazı e, aksesuarlar, bazı tamir malzemeleri koymuş. Neyse seleyi kırmaya çalışıp kırmışlar lavukcanlar. Şimdi buraya doğru geldiğimizde bakın granajı nasıl hasar vermişler. Burada derin bir çizik, şurada bir kırık, şurada çatlak. Şuraya doğru geldiğimizde bakın şurayı komple kırmışlar. A'dan Z'ye kırmışlar. Yani becerememişler çalmayı bu arada. Tamamıyla bu hırsız kardeşlerimiz herhalde acemi hırsızlarmış. Yani zorlanmışlar bayağı çalarken. Bakın şurada kilit mekanizmasını da kırmışlar. Bakın kilit mekanizmasını. Ki arka koltuğu açamamışlar bir türlü. Yani ondan dolayı arka koltuk kırık mesela. Şöyle bırakmışlar. Bak, arka koltuğu buradan ne yapıyor? Yüklenmiş, yüklenmiş, yüklenmiş ki bu kilidi açsın, alta ulaşsın. Alta ulaşınca da tam olarak ne elde edeceklerini de tam olarak anlamış değilim. Neyse velhasıl kelam bunları kırmışlar ama bak üst seleyi de kırmışlar bakın. Hatta yamultmuşlar. Şuraya bir bakın. Görüyor musunuz? Bu arada motor yepyeni ha, sıfır motor bu arada, haberiniz olsun. Şimdi buralar yamulmuş görüyor musun? Yukarıya doğru bunu da kırmaya çalışmışlar. Şuradaki parçayı kırmaya çalışmışlar. Ben bunu ben anlamadım tam olarak. Yani hırsızların ne halt karıştırdıklarını kendileri de bilmiyorlarmış. Şimdi çok acemilermiş, o belli. Ondan dolayı burada kontağı patlatmışlar. Bakın gelin şöyle. Kontağın içini görün abi.
Görüyor musun? Kontağı patlatmaya çalışmış. Becerememiş. Burayı patlatmayı da becerememiş arkadaşım. Gelmiş ondan sonra düz kontak yapmaya çalışmış arkadaşlar. Yani ne yapmış buradan? İnce çalışmış gibi bir şey diyeceğim ama öyle de ince çalışmamışlar. Çakmağı yakıp açmış, çakmağı yakıp açmış. Elinde, elinde yan keski yokmuş, iyi ki de yokmuş. Kesememiş ama kontak ölü. Bu kontak değişecek. Bunun başka şansı yok. Buradaki kontak sadece burada değil. Sadece bunu açmıyor. Yani bunun yüzünden bu da değişecek ve arkadaki set de değişecek. Yani komple set olarak değişmek zorunda kalacağız bunları. Bunlar maalesef masraf olarak motoru bulduktan sonra arkadaşımın zararlarından biri. İşte şu kol, bu alınacak, bu sele değişecek, bunun düzelme, toparlama şansı yok, zaten yırtılmış. Şu orta parça kırılan değişecek, arka sele değişecek. Burada stopa bile zarar vermişler. Yani stopa nasıl zarar verdiniz arkadaş, ben anlamadım. Yani ilginç, dediğim gibi tam bir acemiler, yani adam gibi hırsızlığı bile becerememişler açıkçası baktığında. Yani, yani burada düz kontağı da becerememişler. Düz kontağı beceremeyip zaten motorun sigortasını attırmışlar. Sigortası atıktı yani, e, motorda elektrik de yoktu açıkçası. Yani işte çok uğraşmışlar ama en sonunda da çalıp götürmüşler. Nasıl çalıyor? Şöyle gelelim. Bakın şöyle çalıyor. Bu tabii gidon kilidi kırık. Şimdi böyle geliyorlar. Gidon kilitli tabii. Şu gidonumuz, şu gidon yamuk bu arada. Buradan şöyle, yani şöyle yamuk şu şekilde. Neden yamuk? Çünkü ayağını adam buradan koyuyor. Burada cart diye açıyor. Orada kilidi kırıyor. Çok hafif bir şey. Çok yani böyle kolay kırılabilen bir şey. Yani şurada bir kilit mekanizması var ufak bir. Yani şu boynun burada. Çok ufak bir mekanizma var. Görünmüyor şu an, kameradan gösterme şansım yok. Orada da bir pim var. Pim de zayıf. Yani kontaktan çıkan bir pim aslında ve kırılıyor hızlıca ama o da tabii o kadar da kolay sanmayın, işte gidonu tersine yamultabilmiş. Şimdi kazalar oluyor. Büyük kazalar olduğunda bazen yamulmuyor falan diyor gidonlar. Hani bu gidona baktığında yere düşüyor, yamulmuyor. Adam ayağıyla abi nasıl bir güç uyguluyorsa, ki uyguluyor, iyi uyguluyorlar. Hatta şu arkadan ittirmeyi bizim şimdi kuryeler de motorlar yolda kaldım yapıyor ya. Buradan tabii ittire ittire devam. Bizim kuryeler de yapıyor. Motor yolda kaldı, ittirelim. Bakın yapmayın, çok tehlikeli. Onu söyleyeyim. Yani tehlikeli işler yapmayın abi. Siz kendinizi tehlikeye atıyorsunuz. Hadi onu umursamıyorsunuz da dışarıdaki insanlara da maalesef zarar verebilirsiniz. Ondan dolayı dikkat edin abi. Çekiciyi çağırın. Bu yani kabul etmeniz gereken bir zarar. Çekici de sizi istediğiniz yere götürsün. Neyse çalmışlar abi işte buradan vurarak motoru. Kontağı seti komple değişecek. En azından düştüklerinde yani buna zarar vermişler. Ön takımda bir sorun yaratmamışlar. Ön takımda bir sıkıntı yok. Sol tarafta sinyal gidik. Sinyali e, maalesef almak gerekecek. Onu değişeceğiz. Bu tarafta gene sol tarafta şuradaki granajımız, yani bu granaj, şu granaj, bunların hepsi değişmesi gerekiyor. Bunlar değişecek. Ha ben abi değişmesin böyle kullanırım. Ya bulduk zaten. Ya mis gibi. Ya makine elimize geldi. Onları yapmasak binemez miyiz? Binersin kardeşim. Ben onun için konuşmuyorum. Binersin. Yapa, yorum yapacaklar vardır.
Bineceğini binmeyeceğini konuşmuyoruz. Bunların değişmesi lazım. Bunlar sıfır gibi bir motorda zarar verilmiş malzemeler. Onu anlatmaya çalıştığım için vurgulamak istediğim mevzular aslında. Yani genel olarak şu an motor çalışmıyordu geldiğimizde. Tabii şimdi ben buradan e, kabloları birleştirdiğimde motoru en azından elektriğini alabiliyorum. Şuradan bastığımda da çalıştıramıyorum. Bunların da tamir edilmesi gerekiyor. Bunlar da hep tamir edilecekler. Yani motorun elektriğini getirdim. Şimdi elektrik de gelmiyordu. Neyse velhasıl kelam. Bu motosikleti abi işte böyle çalıyorlar. Hainler. Yani hain dolu. Dikkat edin. Bu motor köydeymiş arkadaşlar. Köyden çalmışlar. Yani içimdeki düşman var ya, içimizdeki düşman yani. Ona bakmak lazım ilk önce. O da öyle şüpheleri zaten içimizdeki düşmanlardan biri diye söylüyor. Gitmiş arkadaşlar, hikayenin devamına geçelim. Şimdi bu motoru abi çaldırıyor. Çocuk tabii ne yapacağını bilmiyor. Genç de bir kardeşim, yeni almış. Çok geçmiş olsun kendisine. Bir sürü iş başından olaylar geçtiği için. Daha bitmeyecek. Daha ömrü boyunca uğraşacak. En az zaten en azından birini bulsalar, mahkemelik olsa üç dört sene sürüyor bu ülkede mevzu. Neyse velhasıl kelam motor çalındıktan sonra abi gidiyor. Birkaç gün yok ortada. Bu arkadaşımın tanıdıkları varmış. Abileri varmış. Yani iş çözen birini bulmuşlar. Bu işleri çözen. Zaten bir de böyle bir olay var. Hani kendi motoruna para vererek satın alabiliyorsun. Bir aracı oluyor, onu buluyor, onu buluyor, bir şeyler oluyor. İş çözülüyor. Ama nasıl çözülüyor? Yani nasıl çözüldüğünü şöyle devam edelim. Bak bu arkadaşım otuz lira veriyor. otuz lira verip motorunu geri alıyor arkadaşlar. Bir de aracısı var. Bir de motor tamiri işi var. Evet abi, motorunu geri almak için bir sürü bedeller ödüyor. Bu ülke böyle bir ülke maalesef. Polis tam tespit edememiş kendilerini. Ondan dolayı kendileri aralarında daha hızlı çözmüşler olayları ama tabii para konuşmuş gene. Yani Allah ne diyelim, bunların hepsinin cezasını inşallah verir. Yani ne diyeyim, yani Rabbimize bırakacağız. İşi yukarıya bırakacağız abi, biz çekeceğiz kenara. Velhasıl kelam kardeşimin ortalama yani baktığında yüz bin lira gibi bir zararı olacak toplamında, totalinde her şeye gideri, oraya buraya giderleri. Birçok hasarı var dediğim gibi, bunlar yapılacak. Arkadaşıma teslim edeceğiz motosikleti. Ya iyi korumanız lazım makineleri. Yani bir tane takip cihazı takmayla bence yetmez. İkinci işte AirTag gibi işte ya da birkaç tane daha markalar çıktı şimdi. İşte Samsung'un da var kendi takip cihazları. Bunları kullanabilirsiniz. Bunları kullanırsanız hani birini bulur öbürünü bulamaz. Siz gider hemen motoru polisle beraber konumundan alma durumunuz olabilir. Ondan dolayı motorlarınızı iyi koruyun. Bu kere dışarıda bırakacaksanız asla motor almayın. Benim size tavsiyem bu. Yani dışarıda bırakmak zorundaysanız ben onu kilitledim, zincirledim önden arkadan. Abi çok zor. Yani maalesef koruması, kollaması çok zor. Motosikletler de artık çok pahalı ülkede.
Çok dikkat edin. Var, bunun hani çözümleri var. Takip cihazları gerçekten büyük bir önlem. Onu tavsiye ediyorum. İkinci önlem de dışarıda asla bırakmayacaksın. Geceleri ama, gündüz demiyorum. Gündüz disk kilidini takarsın. İşte gidonunu kilitlersin. Arkaya gerekirse bir tane daha saplama atarsın. Kollarsın dışarıda. Ama o da kısa vade yani. O da kısa vade. Ama uzun vade dışarıda bırakılmaz motosiklet. Benim size tavsiyem bu. Neyse, bunların hepsini yapacağız. Ondan sonra dostuma vereceğim geri. Tertemiz yapacağız inşallah. Mis gibi olacak. Ve inşallah soğutmadan, motordan insan soğuyor çünkü, soğutmadan kardeşimi motoruna bindireceğiz inşallah. Bu motor hakkında konuştuk. Yani bu motor hakkında size anlatacaklarım bu kadar. Çalınmıştı. Anlatmaya geldim. Yaşadığımız bir hikaye, hayatımızdan geçen hikayeler. Bunlar da inşallah anlattığımız için sizlere de ders olur, bir yardımcı olur. Ne bileyim, elimizden bir şey ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Motosiklet bu şekilde arkadaşlar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.